Gün doğar doğmaz bakınırsın ya dört yana, dağlarını sayarken beni de say. Kuşlar kaç, uçanlar daldakiler kaç, kat o kümelere beni de say. Yollardaki şu gördüğün çocuklar içinde, buğday benizli sarışın kumral, belki utangaç, beni de say. Ağaçlar dizilmişlerdir ya yol kıyılarına hep, İkişer ikişer, tek tek, aralıklarında dur biraz, beni de say. Ölülerini sayarken bir ülkü uğruna yaşamasını vermiş ölülerini unutma, beni de say. Fazıl Hüsnü Dağlarca söylemiş.